Ben bir iki saat uyuyayım. Sonra dönerim.
Sen dükkanı hiç merak etme Vahit emmi. Ticaret zekama güven.
Sen onu dükkanın dışında bırak. Yoksa kafanı kurarım. Ticari zekanı koyacak yer bulamazsın.
Bu uyanamayan tayfa ne olacak?
Boş ver Zeliha yenge. Bırak uyusunlar. Gece de onları dikeriz nöbete.
İyi günler.
Kızlar kalkın.
Ay, ne oldu?
Saati duymamışız, geç kaldık.
Kim geldi? Nereye gidiyoruz?
Ay. Ya banyodadır ya da çıkmıştır.
Mustafa abisiyle çıkmıştır. Ev bakacaklar ya.
Ay, ne oluyor ya?
Ne?
Aman Beru ya, anlamadın mı? Cansu aklı sıra takma eliyle bizi korkutuyor. <laughs>
Abo! Ayılın bacılar. Katil alt kattan başlar diye şuracıkta uyuyuvermişim.
Katilin yaraladığı kız komadan çıkmış. Eğer konuşursa katili tarif edebileceği sanılıyormuş.
Benim, korkmayın.
Bakın burada da şey yazıyor. Katilin öldürmeden bir gün önce kurbanlarının evine sessiz telefonlar ettiği kesinleşmiş. Bize etmedi. Henüz tehlike yok.
Sessiz telefon.
Ne var Cansu?
Rüya, sen bizim evin telefonunu Haluk'a vermiş miydin?
Evet, niye? Evin içini fotoğraflamaya gelecekti bir gün.
Uf.
Ne var? Yine mi Haluk'tan şüpheleniyorsunuz?
Bu sefer biraz fazlası. Küçük bir araştırmadan geliyorum. Fotosat'a gittim. Orada Haluk'u kimse tanımıyor. Ayrıca dün akşam eve sessiz ama hırıltılı bir telefon geldi. Bunu size söylememiştim.
Kaçalım. A- açacak mıyız?
Hayır, gerek yok. Çünkü içeri girdiğimde kapıyı açık unuttuğumu hatırladım.
Pardon, kapı açıktı da yanlış zamanda mı geldim?
E, yo, e, biz biz sessiz film oynuyorduk.
Evet.
Bildim. Yabancı iki kelime. Kuzuların sessizliği. Değil mi?
Kudu, hado, hede, hüdüdü.
Evin içini fotoğraflayabileceğimi söylemiştiniz.
Ki, kim söylemişti?
Rüya.
Önce yukarıdan başlayalım mı? Kim bana eşlik edecek?
Ee, sen gez, çekinme. Rahat rahat dolaş. Biz senin konsantrasyonunu bozmayalım. Değil mi kızlar? Tabii tabii. Biz şurada oturup seni bekleriz. Gel gel gel.
Ne oluyorsunuz ya?
Hiç. Sinirlerimiz bozuk. Şu cani katil yüzünden.
Onun hakkında ne biliyorsunuz?
Ne bir şey okuduk, ne bir şey seyrettik.
Ya.
Ortalıkta bir dedikodu dolaşıyor ama biz inanmıyoruz.
Ya.
İyi birdirdi de mutlaka.
Biz sadece bulmaca çözeriz.
Peki, yukarıdan başlayalım mı? Rüya sen benimle gel istersen. Hem bana fotoğraflarını gösterirsin.
Hayır, yani o da biraz dağınık. Ben de geleyim, hem toplarım.
Ben de. Ben de. Çabuk olun.
Siz çabuk evden çıkın.
Olmaz. Anca beraber kanca beraber.
Sizi bırakmayız.
Çıkın diyorum, polis çağırın, yardım çağırın hadi. Evet. Çıkın, çıkın, çıkın.
Nereden başlayayım?
Benden başla, ona dokunma.
<laughs> Güzel espriydi. Ama fotoğraflamaya diyorum. Nereden başlayayım?
Onu oyala, oyala.
Burası senin odan mı?
Ben... Ben... E, nasılsın bugün?
İyiyim. En azından senden daha iyiyim.
Zürafaları sever misin?
Ne?
Oyala.
Zürafaları sever misin diyorum. Hiç sesleri yokmuş, biliyor muydun? Peki o zaman Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde zürafaları var deyince ne yapacağız? Ne saçma değil mi?
Ne demek bütün bunlar? Burada neler dönüyor?
Hiç. Hiç geldiğine çok sevindim. Saçmalıyorum.
Evet saçmalıyorsun. Bak sana ne göstereceğim.
Koy o bıçağı yerine pis cani. Kaç Rüya, kaç.
Aman yavaş, katil dostunu seviyorum.
Ay, kaç diyorum, kaç.
Yetişin, yetişin, yetişin. Armağan yukarıda. Onunla boğuşuyor.
Tamam. Tamam.
Armağan.
İyi misin?
İyiyim.
Gel gel.
Sizi hastaneye götürelim mi amirim?
Amirim mi?
Gerek yok. Siz gidin, ben geliyorum.
Ben size bir gazoz ikram edeyim, buyurun.
Sıkı dövüşüyorsun.
Ben, ben şey, sizi şey sandım. Çok özür dilerim.
Demek beni kandırdın. Senden nefret ediyorum.
Aa. Rüya, bir dakika.
Gri hücrelerini ameliyatla aldırmayı unutmazsın inşallah Bayan Sherlock Holmes.
Kısaca şer diyebilirsin.
Sizi korkuttuysam bağışlayın. Bu civarda bir soruşturma yapıyoruz ve...
Müjde! Beykoz kasabını yakalamışlar.
Telsizle bilgi verdiler amirim. Yeni bir saldırı hazırlığındayken yakalanmış.
Tamam, sen gidebilirsin.
Cani herif.
Hayır, o bir kadın. Epeydir sizin eve gelip gideni gözlüyorduk. Bunlar sizin. Hakkınızda geniş bir araştırma yaptık.
Aa, Enver. Peki yanındakiler kim?
Karısıyla çocuğu. Çalıştığı bankadan yolsuzluk iddiasıyla atılmış.
Alçak! Alçak!
Bu da sizin domates canavarı.
Kapımıza domates atan mı?
Abo!
Tanıyor musun?
Asiye! Demek izimi buldu. Ben, ben yandım.
Ona aşık oldum. Onun da benden hoşlandığını sanmıştım. Meğer mesleğini yapıyormuş.
Aldırma Rüya. Aşk kağıt gemilere benzer. Bir gün ıslanıp batsa da kağıdın bitmedikçe yeni bir gemi yapıp yüzdürme şansın var.
Bazen de benim gibi kağıt gemi yırtılıp ufalanır. Telefonda Enver'i fena benzettim. <laughs>
Hadi gel biraz dışarı çıkalım. Hepimizin morale ihtiyacı var. Hadi. Aa, bu sefer ben bakacağım. Belki gelen karın deşen Jack'tir. Çaya davet etmiştim de. Aa.
Merhaba. Merhaba. Sana bir şey verecektim. Bir türlü fırsat olmadı. Evime asmıştım. Sonra sana ait olduğunu düşündüm. Hoşça kal.
Haluk, bekle. Vaktin varsa bir çay iç. Hem daha fotoğraflarımı görmedin.